Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere amigurumi başlama tekniğini göstereceğim. Daha sonrasında böyle anahtarlıklar yapabiliriz ya da işte bebek, ayıcık, tavşan, o gibi şeyler yapabiliriz. Onun için önce başlamayı göstermek istedim. Yapma tekniğini. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle benim ipim Nako pırlanta. 2 numarada tığım var. 2,5'la da yapabilirsiniz. Elinizde sıkıysa 2 numarayla yapınca çok sert olabilir. Benim şu an 2 numara tığ var elimde. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halka şöyle bakın. Şu şekil bir halka oluşturacağız. Şöyle. Yani basit aslında. Şöyle. Şimdi bunu şöyle bir zincirle. Şimdi bu sihirli halkamızın içine 6 tane doluyoruz. 2 2 3 4 5 6. 6 sefer doladığınız zaman bu ipin ucundan tutunca bu halkamız daralıyor. Şimdi bu karşıya batacağım. Bunu tam çekeceğim. Şu karşı başladığımız zincire şöyle tam battığım yeri görebiliyor musunuz? Böyle batıp şöyle içinden de geçirdim. Şu ipi tam sıklaştırıp açılmasın diye de şöyle bir düğüm atacağız. Şöyle ucu açılmaz belki ama yine de daha sağlam olsun diye arkasına da bu ucun bir düğüm attım. Açılma olmaz artık burada. Şimdi 6 tane halkamızın içine her 6 deliğe bir tane batacağız. Şöyle bir tane zincirle başladım. Yani bu ilk sıra diye bu zinciri yaptım. İlk başlamamız. Sıkı yapmışım, zor batılıyor. Şöyle bir, aynı yere bir daha.
İki defa battım. Şimdi bu yandakine geçtim. Bir, aynı deliğe bir tane daha battım. 2 oldu battığımız yer. Bir tane battım. Aynı battığım yere bir tane daha battım. Yandakine bir tane battım. Aynı deliğe bir tane daha battım. Böyle 4 oldu. Yandakine batıp aynı yere bir tane daha battım. Şöyle. Bu sonuncumuz 6. sefer. Battım. Aynı yere bir tane daha battım. Şöyle başladığımız yere de geldik. Şu şekilde kapattık. Şimdi 6 defa sık iğnemizin üstüne ikişer defa battığımız için 12 tane oldu. Şimdi 12 ilmeğimiz oldu yani. Şimdi buraya bir ilmek belirleyici bir şey takalım. Şu varmış benim yanımda. Şöyle burayı belli etmek için bir tane yapayım. Öyle takayım batacağım yere. Bu bir. Birincimize hemen takalım ilmek belirleyicimizi. Şöyle bir tane tek batıp hemen yandakine çift batıyorum. Bir tane tek, hemen yanındakine çift batıyorum. 1, 2. Bir tane tek, hemen yanındakine çift batıyorum. Yani bir tek bir çift olarak gidiyoruz bu sırayı. Bir tane tek, bir tane çift batıyoruz. Yani ne başlarsanız başlayın aynı mantık. Yani bu başlama tekniğini öğrenirseniz her şeyi yapabilirsiniz amigurumi olarak. Bir tek, bir çift. Şimdi bir tekle başlamıştık biz. Bir çiftle bitmemiz gerekiyor. Doğru olduğumuzdan emin olmak için. Bu son ilmeğim. Bu da çift. Yani benimki doğru denk geldi. Şimdi yanlış yapmış olsaydım arada bir ilmek falan kaçırıp burası denk gelmeyecekti. Sayımız güzel geldi şimdi. Bu da çift. Şimdi ilmek belirleyicimi çıkarayım.
Bu birinci ilmeğimiz. Tekrar 1, 2, 3, 3 sıramız oldu. Dördüncü sıraya geçerken şu yine ilk ilmeğimi yapıp öyle geçirdim ilmek belirleyicimi. Bir tane bir sayılıyor yani bu. Şimdi 1, 2 tane tek, bir çift yapacağız bu sırada da. 2 tane tek, bir çift. 1, 2 tek. Bunda da aynı deliğe 2 defa batıyoruz. 1, 2. 2 tane yan yana tek battım. Buraya, bu battığım yere de 1, 2 defa battım. Hemen yandakine geçip bir battım. Yandakine bir, bunlara tek tek battım. Onun yandakine aynı yere 2 defa batıyorum. 1, 2 tek, bir çift. 1, 2 tek, şimdi bir çift. Şimdi başladığımız yere geldik. Yani bir üst sıraya geçiyoruz. Bu ilmek belirleyicimizi çıkarıp şimdi 3 tek bir çift sırasına geldik. 1, hemen yerimizi kaybetmemek için bunu takıyorum bir tane yapınca. Şöyle bir tane yaptım. Ucunu da kapatayım. 1, 2, 3 tek, dördüncüye çift batıyoruz. Bir çift. 1, 2, 3 ilmeğimize tek battık. Hemen yandakine çift batıyoruz. 1, 2, 3 tek, bir çift. 1, Bu olmadı. 1 2 3 tek, hemen yandakine çift batıyoruz. Böyle böyle sıra her bir sırada bir tane fazla yaparak tekleri. Önce 6 battık, sonra her birine 2 battık, sonra bir tek bir çift, sonra 2 tek bir çift. Şimdi 3 tek bir çift olan sırayı tamamlamak üzereyim. 1 2, ama mutlaka sayıyla gidin. 3 3 tek bir çift. Şimdi 1 2 3 3. Şimdi bir çift. Şimdi bu sıramız tamamlandı. Bir üst sıraya geçiyoruz. Yani 4 tek bir çift sırasına geçiyoruz. Şimdi ilk ilmeğimi örüp yine ilmek belirleyicimi takayım. Şimdi dörtlü yapmaya geldik. 1, 1'i yapmıştık. 2 3 4. 4 tek bir çift yapacağız. Aynı yere bir tane daha batıyoruz. 1 2 3 4 tek bir çift. 1 2 3 4 tek, hemen yandakine çift batıyoruz. 1 2 3 4. Hemen yandakine çift battım.
1 2 3 4. Hemen yandakine çift battım. 1 2 3 4. Bu sonuncu ilmeğimizde bakın düzgün geldi yine. Çift gelmesi gerekiyor. Çiftle tekle başladığımız için en son ilmeğimizde çift olarak batmamız gerekiyor. Şimdi böyle dörtlü oldu bu. Bunu istediğimiz kadar büyütebiliyoruz. Öbür sırada, bir dahaki sırada 5, 5 tek bir çift, ne kadar büyüteceksek hani. Sonra 6 tek bir çift, öyle gider. Sonra da azaltma yapacağımız zaman da, şimdi ben bunu azaltmaya geçeceğim size azaltmayı da göstermek için. Şöyle. Şimdi bu sıraya azaltmaya başlarsak buradan 4'te bitirmiştik. Kaçta bitirirsek o sayıyla azaltmaya başlıyoruz. Biz ne yaptık? 4 tek bir çifte bitirdik. Bunu yani tamamladım ben. Şimdi 1 2 3 4. 4 tane tek yapıp azaltma şekli de böyle bir taneyi aldık. Bir ilmeği daha aldım. Çıkmadım tığımdan. Bu şekilde azaltma yapıyoruz. 1 2 3 4 tane tek yaptım. Şimdi bir azaltma yapacağım. Bir tane yandakine battım. Tığımdan çıkarmadım. Bir tane daha battım. Sonra üçünü bir çektim. Çekip bu şekilde azalmış oluyor yani. Kaça kadar çoğaltırsak o kadar sayıyla azaltmaya başlıyoruz. Biz 4'e kadar çoğaltmıştık. 4 tek bir çift olarak. Şimdi de 4 tek bir azaltma yapıyoruz. 1 2 3 4. 4 tek bir azaltma. 1 2 3 4 tek Şöyle bir tane batıyoruz. Yandakine bir tane batıyoruz. Üçünü bir çekiyoruz. Bu şekilde azalmış oluyor ilmeklerimiz. 1, 2, 3, 4. 4 tek yaptıktan sonra bir tane battım. Bir tane yandakine batıp üçünü bir çektim. 1, 2, 3, 4. 1 battım, çekmedim. Bir tane yandakine bir daha battım, çekmedim. Şimdi üçünü bir çekiyorum. Böyle ilmek sayımız azalmış oluyor. Şimdi başladığımız yere geldik. Şimdi 3 tek bir kesme yapacağız. 3 kesme bir azaltma. 3 tek bir azaltma yapacağız. 1, 2, 3 tek. Birini ördüm, tığımda bıraktım. Bir tane daha. Üçünü bir kesiyorum. Üçünden bir çıktım. 1, 2, 3. Şöyle bir tane aldım. Bir tane yandakine battım. Üçünü bir çıktım. Yani ilmeklerimiz azalıyor. 2, 3 tek, bir azaltma. Böyle. 1, 2, 3. Şu şekilde yine bir tane azalmış oluyor ilmeğimiz. Bakın bu içine dürülmeye başladı. 3 yapıyoruz. Sonra 2, sonra 1, sonra tekrar azalıp kapanıyor burası. Yuvarlak bir şey elde etmiş olacağız. 1, 2, 3 tek, bir azaltma. Bir batıp yandakine de batıp üçünü bir çıkıyorum. Şimdi geldik 2 tek bir kesme. 1, 2 tek, yine aynı işlemle kesiyoruz. Battım, çıkmadım tığımda. Bir tane daha, üçünü bir çıkıyorum. 1, 2 tek, 1, 2, hep üçünü bir çıkıyorum. Böyle bu şekil 2, sonra 1, sonra 1, 1 artıp bir kesip derken bitiyor yani bu. Bu şekilde oluyor. Umarım anlatabildim. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.